A P A R ekranlarından mutlu günler. Dünya markasıyla karşınızdayız. Ben Sevda Hallaç. Şimdi başlayalım. Öncelikle güzel bir haberimiz var. Michelin Türkiye'den yeni restoranları rehberini aldı. Dün İstanbul'da e, Sayın Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'un da Mehmet Nuri Ersoy'un da katılmış olduğu bir e, toplantıda aslında e, ödüller sahiplerine gitti. Türkiye'den yeni restoranları rehberini aldı Michelin. Uluslararası Restoran Değerlendirme Sistemi Michelin, Türkiye'deki gastronomi araştırmalarına devam ediyor dedik. Ve yeni isimler var. Bu yeni isimlerden zincir market, e, zincir restoranlardan bir tanesi konuk aldık şimdi yayınımıza. E, Ahmet Uras bizlerle birlikte, GALLIARD Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. E, Michelin Guide tavsiye listesine girebilen tek zincir marka oldu diyelim. Detaylarını kendisinden dinleyelim. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhabalar, iyi günler. Öncelikle on Kasım e, atamızı saygı ve şükranla anıyoruz e, deyip öyle başlayalım yayınımıza. Çok önemli bir gün. E, yüzüncü yılı kutlamanın zaten mutluluğu var. E, İnşallah tüm yıl boyunca sürecek e, kutlamalarımız sadece bir güne has değil. E, bununla ilgili çok güzel organizasyonlar yapılmaya devam ediliyor. E, bu Michelin Guide e, gecesi de dün gerçekleşen E, organizasyonun e, gerçekleşen herkese zaten teşekkür ediyoruz. E, Sayın Bakanımıza da, Turizm Bakanımıza da e, teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. E, çok değerli bir çalışma gerçekten Türkiye'nin tanıtımında. E, restoranlar, gastronomi e, sektörü, e, oteller e, ve e, aslında yiyecek içecek ve eğlence sektörü olarak tanımladığımız e, bu sektör son yıllarda Türkiye'nin tanıtımında öncü rol oynayan bölümlerden bir tanesi. Dün gece de uluslararası bir organizasyon olması tabii çok değerli. Michelin Guide'ın markaları incelemiş olması, Türkiye'deki cevherleri keşfetmeye başlamış olmaları son iki yıldır çok değerli. Bu sene bu İzmir ve Bodrum'u da e, radara almış olmaları da çok çok değerli. İnşallah diğer şehirlerimiz de en kısa zamanda e, Michelin Guide gibi uluslararası organizasyonların e, takip ettiği, radarına aldığı e, şehirlerimiz olur. Çünkü her şehrimizde ayrı bir kültür var. E, Türkiye'mizin her e, coğrafyası, her haritası, her bölgesinin kendine özel, kendine has e, lezzetleri var. E, Bizim de amacımız e, tüm sektör paydaşları olarak e, ülkemizi gastronomi alanında daha da önde bir e, marka ülke olarak tanıtmaya devam etmek.
Tabii İstanbul dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, İstanbul mutfağı E, Türk mutfağı çok zengin. Ee, Bakan Mehmet Nuri Ersoy da bahsetti aslında. Belki gece biraz daha nasıl geçti e, sizden daha detaylı dinlemek isteriz ama özellikle de aslında Türk mutfağının e, sıfır atıkla beslenen ve tarladan sofraya kültürünü e, bizim e, sofralarımıza getiren hem restoran zincirlerimizde hem turizmde de büyük katkısı var tabii yeme içme sektörünün. Ee, sadece işte bizim doğamızı, doğal e, güzelliklerimizi görmeye değil, sadece bu Michelin yıldızlı e, bu listede olan restoranlarımız için bile ülkemizi ziyaret eden e, turistler var. E, dolayısıyla çok önemli e, turiz, turizm sektörüyle e, iç içe girmesi. E, bakanlık tarafından da tabii bunlar ödüllendiriliyor ve e, gereken ehemmiyet veriliyor anladığım kadarıyla. Nasıl geçti diyelim geceniz?
Evet. Ee, çok heyecan...
Ee, bir de bu,
Buyurun, siz bitirin lafınızı.
çok pardon, sonrasında da aslında Galliard'ın markalaşma süreci, isminin hikayesini, markalaşma sürecini, bu listeye nasıl girdi, o hikayeyi bir de sizden dinlemek isteriz diyecektim. Buyursunlar.
Tabii ki. Ee, öncelikle çok heyecanlı bir geceydi. Ee, katılan tüm şef arkadaşların yüzünde o mutluluğu ve enerjiyi görmek aslında e, bizi de böyle bir sevince boğdu. E, içten içimiz güldü yani gerçekten. Çünkü herkesin e, o heyecanı yüzüne yansıyordu. E, ön, önem vererek herkes gerçekten de gelmişti. E, gerçekten de çok değerli. Sonuçta uluslararası bir arenada e, takdir görmek, e, yapılan işlerin e, kalitesinin e, önemli bir mecra tarafından onaylanması çok değerli. E, dediğiniz gibi e, tarladan sofraya kültürü e, giderek e, Türkiye'de daha da farklı noktalara e, doğru ilerliyor. Çok özel şeflerimiz var. E, kendi ürettikleri ürünleri e, restoranlarında sunmaya başlayan şeflerimiz var. E, şarap üreticiliğiyle ilgilenen e, sommelier arkadaşlarımız var. E, bu konuda hep birlikte çalışan, bunu bir e, konsept haline getiren arkadaşlarımız var. E, gerçekten çok heyecanlı bir geceydi. E, GALLIARD açısından da çok değerli. E, onuncu yılı bu sene Galliard'ın. E, GALLIARD Etiler'de e, başladığı serüvenine e, sonrasında e, Brasserie konseptiyle e, devam etti. Vadi İstanbul'da başlayan e, bu macera e, aslında ulaşılabilir lüks e, dediğimiz e, algıyı oturtmak üzerine çıkılmış bir yoldu. E, ulaşılabilir lüksten kasıt aslında kaliteli e, yemek ve e, kaliteli servisi e, ulaşılabilir fiyatlarla e, tüketebilme şansını e, en güzel ambiyansta e, sanatla, müzikle e, destekleyerek Tamamen bütünleşmiş bir konsept çatısı altında sunabilme hayaliydi. E, ve burada e, yola çıkarken en çok e, özen gösterdiğimiz şey Türk, Türk mutfağını e, füzyon olarak işleyip Akdeniz esintileriyle sunmaktı. Yani tamamen harmanlanmış bir dünya mutfağı gibi değil de e, daha çok isminin de, Galliard isminin de geldiği e, Rönesans döneminde e, meşhur olmuş bir dans Galliard. İspanya, İtalya ve Fransa'da e, saraylarda, şatolarda e, davetlerden sonra yapılan bir eğlence dansı. E, dolayısıyla biz e, Galliard markasıyla da sanata sanatçıya e, da e, çok önem verdiğimiz için e, ve bu mutfaklarla Türk mutfağını harmanladığımız için Galliard e, markasıyla yola çıkmıştık. E, her zaman e, hedefimiz e, kaliteden asla ödün vermemek. E, ne olursa olsun e, lezzet, kalite e, ve e, standartların korunması anlamında her zaman önceliğimizi koyduk. E, dün aldığı, dün açıkçası bizim için biraz sürpriz oldu. Çünkü zincir bir markanın e, özellikle Brasserie line'ımızın, e, aynı zamanda bir de Co-House line'ımız var. Daha e, üst segment e, olarak konumlandırdığımız Bodrum'da yer alan e, konseptimiz. O biraz daha bebek bir konsept. Üçüncü senesini bitirdi geçen sene. Dördüncü sene bu sene. E, biz e, Brasserie daha oturmuş bir e, noktada olduğu için, onuncu yılında olduğu için açıkçası e, Brasserie ile başvurduk ama Michelin e, Guide'a zincir bir markanın e, girebileceğine çok da ihtimal vermiyorduk. O yüzden sağ olsunlar e, bize bu e, listeye girmeye e, hak tanımışlar. E, çok mutlu ettiler. E, biz de gururlandık. E, gerçekten çünkü butik bir markayı yerinde yönetmekle, başında patronun durmasıyla e, merkezden sistemlerle, standartları koruyarak e, yönetmek, her şeyi kurallara bağlamak e, daha farklı bir iş. İkisinin de ayrı zorlukları var tabii ki. Butik işletmelerde yapılan işler de çok özel ve zor. E, oradaki başarılar da kesinlikle e, takdiri hak ediyor. E, hiçbir şekilde aslında karşılaştırma yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama zincir yönetiminin e, gerçekten e, Michelin Guide'da e, da yer alabilmesi de değerli bir gösterge oldu bence e, tüm e, sektör paydaşlarımız için. E, gururlandık. E, yolumuza devam edeceğiz. İnşallah hedefimiz de e, Bodrum'daki Co-House'la yıldızı oynamak olsun diyelim. E, bundan sonraki hedefimiz e, o olmalı. E, tarladan sofraya çalışmasıyla ilgili bizim de e, çalışmalarımız var. Özellikle Bodrum'da e, kendi tarlamızda e, küçük anlamda, yani bir on on beş dönüm bir arazide e, şimdilik e, sadece Bodrum'daki şubemiz için belli ürünleri yetiştirerek bu sene e, önümüzdeki sezon iki bin yirmi dört yaz sezonunda e, restorantımızda misafirlerimize kendi ürünlerimizi sunuyor olacağız bazı ürünlerde. Tabii daha büyük alanlara taşımak lazım e, sürekliliğini sağlayabilmek için. Çünkü bir restorantın kullandığı ürün gerçekten e, inanılmaz e, hacimlerde ve kilogramlarda. O yüzden üretim kapasitemizi e, ilerleyen dönemlerde arttırmamız gerekebilir. E, ama bir ucundan başlayalım dedik. Sürdürülebilirlik e, ve e, yöresel coğrafi işaretlenmiş şekilde e, ürünlerin, özellikle Bodrum'daki e, mesela bir işletmeniz varsa Bodrum'da üretilmiş ürünlerle servis verebilmek e, gerçekten e, çok değerli. E, o yörenin e, bütün özelliklerini, güzelliklerini misafirlere, özellikle yabancı misafirlere sunabilmek e, onların çok fazla ilgisini çekiyor. Bodrum'a has e, Bodrum mandalinası gibi e, ürünleri dalından koparıp masaya koyabilmek, e, bunlar önemli e, ve değerli şeyler. E, özellikle yabancı misafirlerimiz böyle şeylere çok değer veriyor. E, giderek yerli misafirlerimiz de zaten organik tarım olsun, e, coğrafi işaretli ürünleri tüketmek olsun ve e, katkısız ürünlerin tüketimi olsun çok bilinçlendiler son yıllarda. Bu da bizi çok sevindiriyor. Böylece aslında e, hep çıtayı biraz daha yukarıya taşımış oluyoruz. E, bizleri de zorluyorlar. E, bu da sevindirici bir şey. Onlar ne kadar fazla zorlarsa biz de o kadar ileriye gidiyoruz aslında e, ülke gastronomisi olarak.
Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi zaten e, geçmişten gelen bir e, zenginliğimiz var, e, bir damak tadımız da var. E, ülkemizde, e, topraklarımız da, iklimimiz de buna çok müsait. E, siz vurgu yaptınız. Özellikle tarladan sofraya, sürdürülebilirlik, tabii küresel ısınmayla birlikte, kuraklıkla birlikte, maalesef su kaynaklarımızın da tükenmesiyle birlikte e, gıda çok önemli gördüğümüz üzere tahıl koridorunun ardından da baktığımızda e, gıdaya erişilebilirliğin e, zor olduğunu görüyoruz artık. Bu konuda da yeme içme sektörü pandemiden sonra, pandemi sırasında, esnasında da gerçi e, baktığımız zaman çok büyük bir sektör. Çalışanıyla, e, ustasından belki servis elemanına kadar aslında e, önemli sektörlerden bir tanesi. E, en önemli etkilenen sektörlerden de bir tanesi oldu. E, belki biraz e, gıda tarafını, yeme içme sektöründeki yenilikleri e, konuşabiliriz e, son dakikalarımızda Ahmet Bey.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi son yıllarda en e, aslında dikkat ettiğimiz konular e, baş, az önce de konuştuğumuz gibi e, organik e, ve e, katkısız e, üretim e, ve bu ürünlerin e, sofralara gelmesi, butik üreticilik, e, bu e, hem e, içecek tarafında hem yiyecek tarafında çok e, değer e, görmeye başladı herkes tarafından. Evet, ekonomik anlamda zorlandığımız e, dönemler, e, zaman zaman gıdaya ulaşmakta zorlanıyoruz. Ee, özellikle ürün e, katkısız ve e, doğal yollarla yetiştiği zaman tabii ki maliyetleri de daha fazla olduğu için e, reyondaki etiket fiyatına da bu yansıyor. Ama gene de e, tüketicide e, bu yöne para ayırabilmeye çaba var. E, bu sevindirici. E, onun dışında Gerçekten e, sebze e, ürünleriyle, yani vegan, vegan ve vejetaryen ürünlerle, e, vegan ürünlerden üretilen yağlarla e, veya sütlerle e, beslenme de çok e, trend hale geldi. Eskiden yani Türkiye'de e, normal süt bile e, bulmak zorken e, bugün e, badem sütlerini, yulaf sütlerinin nerelerden nerelere, süt tozundan e, laktozsuz sütlere geldiği bir dönemde e, gurur verici gerçekten. Çok şükür diyelim yani bugünlere. E, Türkiye'nin bu gelişimi inşallah devam etsin. İkinci yüzyıl dönemine girdiğimizde daha da güzel gelişmeler olsun. Ee, onun dışında trendler arasında e, sunuma önem verme çok fazla e, ön plana çıktı. E, bir son beş yıldır e, bu iş birazcık da aslında yanlış bir tarafa doğru da gittiğini düşünüyorum. Abartılı hale de geldi bazı noktalarda. E, son e, iki yıldır birazcık bir tepki verme var e, abartılı sunumlara. Yani aslında yiyeceğin içeriğiyle örtüşmeyen, sadece şov amaçlı yapılan e, işler. Umarım yani yavaş yavaş e, bu sosyal medya çılgınlığının e, etkisinden kurtulup e, en azından tabii ki sunum çok değerli, özel sunum olsun, olmalı. E, ama tabağa konan ürünle e, örtüşen, e, gastronomik değeri olan bir sunum olursa bence değeri var. E, o şekilde olduğunda dünyada da e, daha fazla e, aslında e, saygınlık kazanıyor yaptığınız iş. Öteki türlü birazcık daha gelip geçici olduğunu düşünüyorum. Dönem dönem e, bunlar trend haline gelebilir ama e, mutlaka zamanla e, tekrar yerini gerçek gastronomik değerlere bırakacaktır ki son iki yıldır da birazcık bunların eleştiri oku haline geldiğini de görüyoruz. Onun dışında e, buyurun.
Bu konuda çok... Buyurun lütfen. Yani siz az önce dediniz ya e, sürdürülebilir, e, sürdür, e, ulaşılabilir lüks. Galiba o lüksle şatafatı e, biraz karıştırıyorlar ve bu gastronomiye ve gıdaya yakışmıyor.
Evet, biraz karıştırıyoruz.
Haklısınız.
Aslında bize biraz e, bu le, yani zarar veriyor açık söyleyeyim. E, gaz, yani Türkiye gastronomisine, e, dışarıdan görüntüsüne. E, çünkü bizim hedefimizin e, dünyada bu konuda e, markalaşmış ülkelerle yarışmak olması gerektiğini açıkçası düşünüyorum. E, rakibinizi ne kadar yukarıda seçerseniz siz de o kadar ileriye gidersiniz. E, yanlış örnekleri rakip almamak lazım bence. E, bunun dışında e, en büyük konumuz sürdürülebilirlik. E, sürdürülebilirlik e, küresel ısınmayla beraber e, ve dünyadaki kaynakları tükettiğimiz e, yıllarda e, en önemli konumuz olmalı. Yani seçtiğimiz deterjanın e, doğaya uygun olmasından başlayıp e, kullandığımız peçetenin suda çözünebilir olmasına ya da geri dönüşümden üretilmiş olmasına kadar e, birçok şeye biz Galliard'da dikkat etmeye çalışıyoruz.
E, evet, e, geri dönüşümlü ürün üretme seviyesinde henüz değiliz. E, ama hedeflerimiz arasında bu da var. E, yani sıfır atık, e, sıfır atık dediğimiz e, projeler yapan markaları var.
Evet.
E, çok takdir ediyorum gerçekten. Çok önemli çalışmalar. Yani bir e, domatesin kabuğunu bile e, çöpe gitmemesi bizim için çok değerli. E, bu yönde çalışmaların ol- olmasını temenni ediyorum ve gerçekten giderek de artıyor.
Evet.
Çok vizyoner şeflerimiz var. İnşallah sürdürülebilirlik anlamında daha da güzel çalışmalar yapacağız ki bu e, çok fazla bacağı var. İnsan kaynağından tutun da enerjiye kadar, e, işte güneş enerjisi, güneş panellerinden yararlanabilmek, e, ne kadar doğaya az zarar vererek bu e, yaptığımız üretimleri ve üretimin sonrasında oluşan e, çöpleri e, azaltabilirsek bu çok değerli.
Evet.
Hatta bu e, şişe atıkları ile ilgili e, galiba belediyelerimizin bir çalışması başlayacak inşallah.
Evet.
E, eğer depolama sorunu çözülebilirse. E, çünkü bizim için, bizim restoran, bizim gibi restoranların en büyük sorunu o tarz bir projede e, atmak yerine tutmak zorunda olacağımız şişeleri nerede tutacağız konusu olacak ama inşallah o projede hayata geçer.
Ahmet Bey.
Çok heyecanla bekliyorum o projeyi.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar tebrik ediyoruz sizleri. Ee, sizle birlikte de elli üç tane restoranın aslında Michelin rehberine girdiğini e, söyleyebiliriz.
Çok sağ olun.
Umuyorum ki bunun sayıları artar. Kolaylıklar dileyelim sizlere. Teşekkürler, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Ahmet Uras bizlerle birlikte, birlikteydi. Galliard Restoranları'nın Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Ee, Dünya Markası'nın sonuna geldik. Mutlu günler dileyelim.